Evet, bu videoda da paralel ve dik doğruları inceleyeceğiz. Birbirine paralel olan doğrular, paralel doğrular ve birbirine dik olan doğrular nedir? Özellikleri nedir? Bunları anlamaya çalışacağız. Birbirine paralel olan doğruları söylersek ilk önce paralel doğrular. Birbirine paralel olan doğruların özellikleri nedir? İki tane doğru düşünün ve birbirine paralel olsun. Bunların eğimleri birbirine eşittir. Buna M bir dersek, buna da M iki dersek eğimlerine M bir eşittir M iki olmak zorundadır. Yani eğimleri eşittir diyeceğiz. Eğimleri eşittir. Zaten eğimin x ekseniyle yaptığı açının tanjantı olduğunu biliyordum. Bakın açılar da zaten birbirine eşit olmak zorundadır. X ekseni yaptığı açıların iki doğrunun birbirine paralel olabilmesi için diyeceğiz. Peki iki doğrunun birbirine dik olabilmesi için dik doğrular dersek gerekli şart nedir? Eğimleri çarpımı eksi bir olmalıdır. Yine iki doğru düşünürsek ve birbirine dikse bu doğrular ne diyeceğiz? Eğimleri, bunun eğimi M bir ise bununki ise M iki ise eğimleri çarpımı eksi birdir. M bir çarpı M iki eksi bire eşit. Eğimleri çarpımı eksi birdir diyeceğiz. Eksi bir olmalı. Neden eksi bir olmalı? Yani bunu şöyle düşünerek de bulabiliriz aslında. Ee, bu eğer ki şu M bir doğrusunun eğimi pozitifse, pozitifse M iki doğrusu diğer tarafa baktığı için zaten eğimi negatif olacaktır, değil mi? Dolayısıyla e, birbirleriyle çarpımında negatif bir sonuç alacağım çok belli. Ancak bir nereden geliyor? Bir de birinin x'i diğerinin y'si olmak zorunda aslında. Basit geometriden kanıtlanabilir ama şimdi kanıtlamayacağız. İsterseniz rahatlıkla kendiniz kanıtlayabilirsiniz bunu. O nedenle bunların da eğimleri çarpımı eksi bir olmalıdır diyeceğiz dik doğruların. Bir örnek üzerinde bunu anlamaya çalışalım. Ne diyelim mesela altıya yedi noktasından geçen ve iki x artı üç y eşittir on iki diyelim doğrusuna, e, doğrusuna A şıkkında paralel olan doğrunun denklemini arayalım. Paralel doğrunun denklemi. B şıkkında buna dik olan doğrunun denklemini arayalım. Dik doğrunun denklemi nedir? Bunu soruyoruz. Şimdi neymiş? Bir nokta varmış. altıya yedi noktası. altıya yedi noktası. Aradığım doğru, yani paralel olan doğru ya da dik olan doğru bu noktadan geçecek, geçmek zorunda. İlk önce paralel olan doğruyu arıyorum. Ve neye e, paralel olmak zorunda? Hangi doğruya? iki x artı üç y eşittir on iki doğrusuna paralel olmak zorunda. Burada e, Bu iki doğru paralelse ben neyi söyleyebilirim? Bunların eğimleri birbirine eşittir. Bu yorumu yapabilirim. Dolayısıyla bu doğrunun eğimini bulduğum zaman aradığım doğrunun da eğimini bulmuşum demektir. Bu doğrunun eğimi nedir? Bunu anlayabilmek için y'yi yalnız bırakarak benim bildiğim formatta yazayım. Burada daha farklı bir şekilde yazılmış. iki x artı üç y on iki ise eğer, burada y'yi yalnız bırakırsam üç y eşittir eksi iki x artı on iki olur ve y eşittir eksi iki bölü üç x artı dört olacaktır. Bu şekilde yazabilirim. Dolayısıyla eğimim neymiş? Bakın y yalnız kaldığı zaman x'in katsayısı olan sayı eğimdir biliyoruz ki biz. Dolayısıyla eğimim, bu doğrunun eğimi ne diyelim? Eksi iki bölü üçmüş. O halde aradığım paralel olan doğrunun eğimi de eksi iki bölü üçtür. Bu durumda aradığım doğrunun denklemini nasıl yazacağım artık? Bir noktası bilinen ve eğimi bilinen doğru denklemini nasıl yazıyorsam bunu kullanacağım. Peki nasıl yazıyordum? Eğimi eşittir diyordum. Eksi iki bölü üç benim için örnek. Burada herhangi bir x y ikilisi varmış gibi hayal ediyordum. Ve eğim formülümü yazıyordum. Ee, neydi? Çıktılar arası fark bölü girdiler arası fark. Yani y eksi yedi, y eksi yedi bölü x eksi altı. Bu şekilde yazıp eğimine eşitlersem zaten aslında doğru denklemini yazdım sayılır şu anda. Sadece içler dışlar çarpımı yapıp y'yi yalnız bırakarak daha düzgün bir ifade haline getireceğim. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam ne olur? Eksi iki çarpı eksi iki çarpı x eksi altı eşittir üç çarpı y eksi yedidir. Ee, düzgün bir şekilde yazmaya çalışalım. Eksi iki x artı on iki eşittir üç y eksi yirmi birdir. Her iki tarafı yirmi bir ile toplayalım. Eksi iki x artı otuz üç eşittir üç y'dir. Ve son olarak her tarafı üçe bölelim. Eksi iki bölü üç x artı on bir eşittir y. Burada neyi bulmuş olduk? Paralel olan doğrunun denklemini bulmuş olduk. Yani altı yedi noktasından geçen ve bu doğruya paralel olan doğrunun denklemi eksi iki bölü üç x artı on bir eşittir y şeklinde yazılabilir. Tabii ki ya da fx eşittir eksi iki bölü üç x artı on bir aynı şey. Şimdi gelelim B şıkkına, dik olan doğrunun denklemini yazmaya çalışalım. Şurada yapabiliriz herhalde bunu. B şıkkında dik olan doğrunun denklemini yazacağız. Yani yine altıya yedi noktasından geçecek. altıya yedi noktasından geçecek doğrum. Ama bu sefer ne olacak?
Ee, şöyle yapalım. Şuradaki doğruya, yani iki x artı üç y eşittir on iki doğrusuna dik olacak. Yani bu şekilde bir doğru arıyorum ben. altıya yedi noktasından geçecek. Dolayısıyla neyi biliyorum? Eğimlerinin çarpımı eksi bir olmak zorunda. Bu doğrunun ben eğimini bulmuştum. Neydi? Eksi iki bölü üç. Dolayısıyla aradığım denklemin, e, aradığım doğru fonksiyonunun eğimine de m dersem bu ikisinin çarpımı ne olmak zorunda? Eksi bir. Çünkü dik doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir. O halde aradığım doğrunun denklemini buradan bulabilirim. Neye eşittir? M eşittir üç bölü iki olarak buradan e, bulmuş olurum. O halde neye döndü yine sorun? M, e, eğimini de üç bölü iki olarak biliyorsam eğer aradığım doğrunun, artık sorun e, bir noktası bilinen ve eğimi bilinen doğru denklemini yazmaya kaldı. Nasıl yazıyorduk? Burada x virgül y gibi ikili var gibi düşünüyorduk. E, ve yine y'lerin arasındaki fark, yani çıktıların arasındaki fark y eksi yedi olacaktır. Bölü e, girdilerin arasındaki fark x eksi altı olacaktır. Ne eşittir? Eğimime eşittir diyeceğiz. Eğimim neydi? üç bölü iki. Burada yine içler dışlar çarpımı yaparak y'yi yalnız bırakıp doğru denklemimi yazabilirim. üç x eksi on sekiz eşittir iki y eksi on dört olacaktır. Her iki tarafı on dört ile toplarsam üç x eksi dört eşittir iki y olacaktır. Her iki tarafı ikiye bölersem üç bölü iki x eksi iki eşittir y ya da fx eşittir üç bölü iki x eksi iki benim aradığım doğrunun denklemi, yani dik olan altı yedi noktasından geçen ve bu doğruya dik olan doğrunun denklemini yazmış olurum. Evet, bu şekilde paralel ve dik doğruları da anlatmış olduk. Ee, bu video bu kadar olsun.